Roof Stunt Jumping altı.
Bu yarışı almak zorundayız Johnny. Bu yarışı
Muhammed yeter ki
Aynen öyle Johnny.
almak
Vermeyelim bunu.
yeter ki geçeyim Enes'i.
zorundayız.
Gene en arkadayım ya.
Kaskını sikeyim. Böyle kask mı olur?
Sıkıntı yok Johnny. Pardon, pardon Mervan. <laughs>
Muhammed.
Johnny dedi kaybet.
Johnny. Johnny taklaya getireceğim hepsini.
Muhammed sana inanıyorum.
ben, ben de sana inanıyorum Mervan. Hadi.
Boost aldım.
Yok.
Vuramadım.
Iskaladı.
Vuramadım amık. Johnny. Gel arkanda Johnny.
Geçtim.
Geçtim, efsane yaptım.
Şaka şaka yapıyorsun ya. Ya halatlara çarptım. Ha, halatlara
Johnny bas Johnny, Johnny
Hadi bas.
çarptım.
bas. Johnny bas, Johnny bas.
Abi halatlara çarptım Muhammed. Yetişmem lazım size.
Amık mı? Amık şeyi.
Ben bastım kanka.
Ha, <laughs> yanlış ya.
Amık mal nereye?
Oğlum! Ben böyle bir şey görmedim.
Lan buga, buga girdim. Buga girdim.
Ben böyle bir şey görmedim.
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Ya siksen yapamazsın.
Niye?
Siksen yapamazsın.
O kadar mı kötü?
Evet.
Abi birinciyi yapamıyorum. Buga giriyorum sürekli.
Oğlum orada ne yapacağız? Ben çözemedim.
Abi oraya... Aha girdim. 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 Yapıyorum. Ya öldüm. Johnny bas.
Ölüyorsun oğlum orada.
Abi ne yap? Abi,
Yapıyorum, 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 yapıyorum.
Allah şükür birinciyi yapabildim.
Yavaş yapayım dur. Yaptım.
Adam ah. Bak abi baktan aşağı uçtum.
Oğlum ne oluyor lan?
abi çok zor.
Yaptım orayı oğlum.
Adamsın Johnny.
Bitirdim ben.
Köprünün halatlarını tut.
Halatların arasına mı girmek lazım?
Aynen aynen.
Ha.
Sonra atlardan tekrar ineceğiz amına koyayım.
Aha yaptım.
Amık lovları.
Enes'i durdurun. Muhammed hadi.
Yaptım.
Yapıyorum Johnny, geldim.
Adamsın Muhammed.
Allah düştüm.
Ben yapamıyorum.
Tamam.
Johnny geldim.
Johnny gel. Oradan diğer halata uçacağız.
Abi oraya nasıl çıkıyorsun?
Allah Allah.
Johnny iki, Johnny iki güç geldi. Ben ben de diyeyim size.
Yavaş gel, yavaş gel.
Çok zor lan.
Vay amık. Nasıl bir şey bu?
Yaptım. Düşme, düşme. Yaptım.
Yavaş gel, yavaş gel.
Aynen aynen. Bunu yapak geç.
Ben yavaş yavaş yapma hemen.
Tamam.
Geldim sonuna kadar, yavaş gel.
Adamsın Johnny.
Yaptım.
Düşme, lütfen düşme.
Adamsın.
<laughs>
Yaptım.
Abi nasıl geçeceğim oraya?
Gel.
Geldim.
Buradan diğerine hadi.
Selamünaleyküm. O gene mi lan? Aa yok. Abi gene mi?
Yaptım, yaptım.
Hızlanman lazım orada.
Yaptım.
Yeee.
Bur
Sağ basma Mervan, sağ basma.
Abi yok.
buradan nereden düşeceğiz lan?
Yetişmedi, yetişmedi.
Sağ, sağ, sağ atlayacaksın.
Hayır, hayır, düşme, düşme, hayır. Düşme, düştü.
Yetişmiyor, yetişmiyor.
Ya yuh nasıl nasıl düştün?
Vallahi yetişmiyor.
Düştü. Muhammed düştüm.
Abi nasıl düştün ya?
İyice geriden gel.
Abi bu buga giriyor ya, giriyor ya.
Yetiş, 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 yetiş. Amına koyayım yetişmedi.
Abi yapamadım.
Vallahi yetişmiyor.
Oha, oha çok uzak.
Bak çok kolay geçtim.
Aa, Mervan'la yan yana öldük.
<laughs>
Hadi.
Oha öldüm. Ben yaptım bu arada yine Mervan.
Adamsın. Enes sen nasıl o kadar hızlı doğdun?
Amık.
Oha bu nasıl yapacağız? Oha.
Ne öldüm?
Ben de öldüm ya.
Oha.
Bu son yarış mıydı?
Evet.
Evet.
Aa, olmuyor.
Abi bunu nasıl yapacağız? Duvarı tırmanmamız lazım.
Olmuyor.
Yap, yaptım be. Yaptım. E Enes'i geçtim.
Yaptım. Ben de burayı yaptım. Enes hayır, Enes ne olur hayır.
Enes'i geçtim abi.
Hayır Johnny.
Kanka nasıl ölmüyorsun orada?
Kanka tamamıyla şans işi.
Vay amık.
Vallahi bak. Çok ciddi söylüyorum bunu sana.
Yine yaptım.
Bok çuvalı gibi yere yapışıyor ya.
<laughs> Kaçıncısın Mervan, kaçıncısın?
<laughs> Muhammed üçüncüyüm.
Kimi, kim ikinci?
Uğur engel ol Mervan'a.
Abi gel ne olur gel. Abi buraya çıkılmıyor. Buraya nasıl çıktın?
Oğlum bildiğin ölüyor direkt ya.
Mervan tek yapman gereken Enes'ten ileride olman ya.
Hayır direkt ölüyor abi, böyle bir şey yok ki.
Evet biliyorum.
Abi onu mümkün olduğunca düz oturtman lazım o
Abi çok şansa
Yok yok.
motosikleti oraya.
geliyor, şansa geliyor.
Öyle değil. Ben onu, ben onu şey çözüm şey çözdüm olayı ben.
Ayarlayamıyorsun.
Az çok.
Ha yaptım.
Hayır.
Adamsın da abi bura... Ah.
Ölme sakın.
Hadi.
Ölme sakın.
Hadi. Abi ucuna kaldım.
Hadi! Abi yok yok.
Hayır.
Ya.
Muhammed birincisin değil mi?
Evet.
Hah süper.
Enes gel çabuk gel.
Burası çok
Engel
Hadi hadi.
zor.
ol ona, engel ol.
Oh yaptım.
Hayır.
Mervan engel ol.
Hayır. Ö
Abi çok efsane yapıyorum ben.
Enes bak orada köşe var ya. O az önce düştüğün yer var ya.
Aha.
O çukur var orada. O en dibine kadar git onun. Geri geri git, en dibine git.
Mervan.
Efendim.
Ben kendimi şu an Red Kemon gibi hissediyorum.
Tamam.
<laughs>
Galiba gördüm az önce seni.
Amık direğine çarptım.
Ben de.
Abi ölüyor. Aa, geri zekalı bu adam.
Ya delireceğim ya.
<laughs> Abi yok böyle bir şey.
Abi ben de burayı yapamıyorum ya.
Bir de ön kaldırmadan deneyeceğim lan hadi.
Beni kaldırman lazım.
Evet <laughs> direkt öldü.
Hadi. Hadi.
En dibine kadar mı gideceğim?
Yaptım be. Otoparkın içine camdan girdim ya. Çok profesyonel ben bir G T A oyuncusuyum ya.
Abi şaka gibi ya. Enes sen orayı yapsana, burayı yapamayacaksın oğlum.
Yaptım.
Hadi yap burayı.
<laughs> Ben böyle bir şey görmedim.
Ne oldu lan? Yaptı mı Enes o başlangıç yerini?
Hayır. Burası çok zor.
Yapmak üzereyim.
Finish line.
Mervan'ı geçmem lazım.
Burası çok zor. Benim de Enes'i.
Bitiremedim.
Abi ölüyor.
Ama bu
Tu Allah kahretmesin.
bitirirken basit ya. Bitir. <clears throat>
Ama Globo kırk yılın başında bir bitiriyor birinci.
Hayır. Ya çıktım öldüm. Çık, çıktım öldüm.
Sus lan, az önceki playlist'i ben kazandım.
Aa.
Çıktım öldüm.
Mervan bak bak seni izliyorum.
Enes, Muhammed bana buradan taktik ver.
Bak. Ben burayı nasıl yaptım vallahi bilmiyorum kanka. Ah yaptım.
Oh yaptım. Yaptım be.
Ben burayı balı yaptım biliyor musun? Ben checkpoint aldım fark etmedim.
Ben süper.
Ok aferin.
Ön kaldır, ön kaldır, ön kaldır. Aşağı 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 aşağı. Abi full üç yüz seksen yapma. Full üç yüz seksen yapma.
Hadi. Ya yetişme diyor.
Yes. Hayır ölme.
Tamam çok güzel. Buradan sonrası daha daha basit Mervan. Buradan sonrası basit.
Uğur burası nasıl yapılıyor?
Abi ora nere? Ora nere?
Bu ne lan?
Bak Mervan full bas, full bas, kaldır kaldır kaldır. üç yüz seksen yapma, üç yüz seksen yapma. Hayır.
Daha hızlı gidiyor. Hadi hadi.
Yok yok üç yüz seksen yapmayacaksın.
Ah be.
Mervan üç yüz seksen yapma.
Abi
Ama dur yapamadım.
sekiz beş sekiz beş dört altı falan da yap.
Abi Enes seni görebilsem yardım edeceğim de göremiyorum ki.
Nasıl göremiyor?
Hepsini bir anda bas.
Enter bastım.
Hepsine bas. Anladın mı?
Vay ama oraya nasıl çıkılıyor? Yok artık. Oraya nasıl çıkılıyor lan?
yok Muhammed üç yüz seksen şart.
Çok yavaş, çok yavaş gittim. Çok yavaş gittim. Ben ben hep bunlarla yaptım ben onu.
üç yüz seksen şart abi.
Önümü kaldırıyordum abi. Sonra böyle tam tam ön kaldırmışken abi
Ha yaptım yaptım.
Adamsın, adamsın.
sağ sol yapıyordum.
Geliyorum.
Hayır ya.
Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü girdim.
Onu isabet ettirseydim yapardım.
Ama ölmedi ölmedi.
Biraz hızlı al aynen.
Ha Mervan.
Muhammed burayı nasıl yaptı lan amık?
Iskaladı. Love.
Ama burası o kadar zor değil ya.
Ya bu ne ya?
Abi bu, o bug ben de yaşadım.
Abi kayıyor.
O bug'ı ben de yaşadım.
Abi atıyor. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Yaptım, yaptım.
Tam ortadan
Enes'e.
Aa şeyin üstüne düştüm. Hayır.
Ben sonuncusu şu anda.
Evet. Ya bu ne ya?
Çok kötü kırıyorsun ya.
Johnny yaptın mı?
Nereye gidiyorum?
Zıpladın mı karşı?
Hay gerizekalı.
Abi spawnlan spawnlan.
Abi spamlanırken öldüm.
Yaptım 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 yaptım.
Yok artık.
Adamsın Johnny, adamsın.
Hayır, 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 hayır.
Geliyorum.
Hayır.
Bak Johnny.
Geçmiş olsun.
Amık Mervan'ı.
Johnny. Abi bak orada, ha bak şu an önünde bir rampa var ya.
Ha.
Oraya çapraz gideceksin yoksa geçemiyorsun.
Hadi. Hadi. Evet, yaptım.
Böyle değil mi?
Basma.
Çapraz geçeceksin orayı.
Buralar basit ama dikkat et burada. Dikkat et diyorum sana.
Ben bitiremedim ki daha, bitirsem sana bakacağım da.
Yok bir şey yok. Nereye gideceğim?
Abi düz oradan.
Lan oğlum ya. Gözükmüyor hiçbir şey.
Abi karşında yer var ya, göremedi.
Gözükmüyor ki.
Kaçıncısın kaçıncısın?
Sonuncuyum şu anda.
Bak Enes kaçıncısın?
Söylemeyeceğim.
Üç amık işte ne?
Oha, buradan oraya nasıl gideceğiz?
Abi abi çok basit orası. Dümdüz gitsem sen oraya yolluyor Mervan.
Ananı sik. Aldı mı checkpoint? Alamadım. Vay amık.
Orayı ben tekte yaptım Mervan. Dümdüz git. Abi sola kırma, dümdüz git.
Hadi hadi. Almadı. Almadı, yanından geçtim.
Ben dümdüz git, dümdüz. Dümdüz gidersen direkt seni yolluyor.
Abi az önce yaptım, olmadı.
Dümdüz gitmiyor.
Dümdüz gitmiyor.
Abi ben nasıl yaptım abi? Ben tekte yaptım burayı. Vallahi dümdüz.
Dümdüz yaptın o, o rampayı ha.
Tam tam ortadan girmesin abi. Direkt tek otomatik yolluyor seni.
Deniyorum. Deniyorum.
Yaptım.
Adamsın Johnny. Adamsın. Hadi.
Abi bak sola tamam yaptım.
Yaptım yaptım yaptım.
İkiniz de mi yaptınız?
Evet. Geliyorum.
Hadi Mervan.
Muhammed finish line'a çok mu var ya?
Abi buraya da geçemiyorum ben.
Daha var daha var.
Oğlum Berk nasıl yaptın lan?
Oğlum buralar basit ya.
Muhammed sen ne ara ilerledin oğlum bu kadar? Aa!
Oradan atlayacaksın Mervan. <laughs>
<laughs> Ya abi köşeye çarptım.
Mervan oradan hızlı olmalısın. Yok.
Amık bunlar da daha burada. Ben bana yetiştiler lan.
Bak ben bunun taktiğini sana söyleyeceğim.
Bayağı geriden yetiştiler.
Sen oraya hızlı olmasın. Ön kaldırarak çık direkt. Direkt ön kaldır. <laughs>
Ya amık aşağı kayıyor.
Aynen.
Hadi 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 be.
Hadi be, yakındı.
Tamam en azından onlarla berabersin bir şey olmaz.
Hadi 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 yapabilirim.
Yani buraya geçersen gerisi basit.
Hadi Uğur.
Abi bas bas direkt bas.
Abi ya sıçacağım.
Ha, ön kaldırmayı unuttum.
Yaptı biri, biri yaptı.
Ön kaldırmayı unuttum.
Biri yaptı. Kim, kim yaptı?
Yapamadık ki.
Çok hızlı gidiyor ya.
Enes fazla basıyorsun abi.
Hemen bas bas. Durma burada.
Abi olsun, bir deneyeceğim şöyle bir şey.
Lan gel.
Evet, evet, evet be.
Bak ben dur dur bak. İlerle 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 ilerle.
Vur vur vur, engel olana vur.
Abi gidemedim ki.
İlerle.
Çıkamadım yukarıya.
Kır sola.
Gaza basarak mı?
Ama gaza basacaksın tabii.
Ön kaldırayım mı?
Hayır. Geri git geri git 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 git. Git git git.
Git git git.
Uğur engel ol.
Abi gidemedim yanına.
Yeter.
Kayıyor aşağı.
Yeter yeter.
Aha Mervan.
Vur abi ona, vur vur aşağı düşür.
Kır. Kır kır kır.
Puh!
Abi çok geç kırdın ya.
Abi ayarlayamadım. Oha ya.
Yaptım.
İşte.
Hayır ya.
Yaptım.
Adamsın. Adamsın.
Hayır ya.
Kazandı. Mer Enes kazandı. Burası basit.
Ya of ya.
Abi orada çok geç kırdın ya. Senin hatan.
Yaptın.
Uğur helal.
<laughs> Amıklı bu.
Ya.
Bitti.
Tüh be.
Ve bütün serinin kazananı.
Çok geç kırdın orada. Ben.
Enes Batur.
Aa! Johnny'ler kazandı.
Ya merhaba.
Johnny'ler aldı.
Orada şey yapsam var ya. Orada şey yapsan.
Johnny'ler her yerde.
Abi ne yapayım? İlk kez dene ilk denememdi daha.
Ben de ilk denemede yaptım.
İlk denemede ya. Güreş yaptı Allah'ım.
Çünkü Enes benim ölümümü görerek yaptı ama.
Ne?
<laughs>
Aa, gene geldi ya.
Mervan hala yapmaya çalışıyor.
Tüh.
Yapamıyorsun.
<laughs>
Geçmiş olsun.
Love.
Üf, gidiyorum ben ya.
Olsun, en zor yarışı ben kazandım.
Johnny kazandı.
En zor yarış ben, ben kazandım bunu.
Son abi son saniyede bitirdim herhalde. Bitti mi lan? Bitirdim son saniyede.
Ya. Böyle şanssızım ben ya.
Ah.
Ah, kazandım.
Belki Uğur geçelim lan.
<laughs> Enes sevki vardı. <laughs>
<laughs> Ben Mervan'a birinci yapacağım.
Süpersin bra.
Amık, amık ağacı.
<laughs>
Aa, abi dükkana girdim lan.
Olan bir ve iki oğlum.
Hadi Uğur.
Markete girdim abi.
Lütfen denize düşme. Hayır, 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 hayır.
Uğur gelirken bekmek aldı.
Süt ister misin, yatarken içersin.
<laughs>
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 <laughs> Ben bırakıyorum tamam abi, özür dilerim.
Tamam abi, bu, bu şeydi şimdi.
Benim arabanın yanı çizilmiş.
<laughs> Özür dilerim abi.
Ben Mervan'ı göremiyorum. Mervan çok uzakta.
Denize düştüm. Nazar. Aa düşmedim. Düşmedim. İnan inanmıyorum. Hepiniz burada düşeceksiniz büyük ihtimalle.
Johnny rüzgara gir.
Amına koyayım, ağaca kafa attım ben.
<laughs>
Ben, ben de düşmedim.
Adamsın Muhammed.
Amık arabası gitmiyor.
Sen büyük ihtimalle benim dediğim yere daha gelmedin. Gördüm seni radardan.
Ha.
Orası.